Evet Muharrem Bey, Odak Haber, elli dokuz Haber YouTube ortak yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, biz sizi tanıyoruz ama hem izleyenlerimiz için hem Tekirdağ kamuoyu için Muharrem Akyüz kimdir? Bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Öncelikle misafirperverliğinize teşekkür ederim. Buradan sesim, sesimizi duyan, bizi dinleyen tüm Süleymanpaşalılara, <clears throat> tüm Türkiye'ye selam ve saygılar sunuyorum. <clears throat> Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Muharrem Akyüz, bin dokuz yüz altmış altı yılında Trabzon Akçaabat Gökçeler Köyü'nde doğmuş bir kardeşinizdir. Ort-, İlkokulu Trabzon'da okumuş. Ortaokulu Tekirdağ Namık Kemal Lisesi'nde, liseyi Tekirdağ, tekirdağ Namık Kemal Lisesi'nde okumuş. Eskişehir Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunu. kırk elli üç yıldır bu memlekette yaşayan, mali müşavirlik yapan bir kardeşinizdir. yetmiş üç yılından taşındım Tekirdağ'a, ailece geldik. O günden beri Tekirdağ'da çok üst düzey şirketlerde mali müşavirlik yaptım. Üst düzey yöneticilikler yaptım. Şu anda da on altı şubeli bir süpermarkette üst düzey yönetici olarak çalışıyorum.
Muharrem Akyüz'ü tanıdık. Bir de sizin siyasi yönünüz, siyasi yönünüzü biraz, siyasi yönünüzden biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, ben AK Parti'de başladım siyasete. Ondan önce oy dahi vermemiştim. İlk e, Tekirdağ'da AK Parti'nin kurucu il yönetim kurulu üyesiyim. on iki sene görev yaptım <clears throat> İl Yönetim Kurulu'nda. Bunun e, Ar-Ge Bilim Başkanlığı yaptım. Sosyal İşler Bilim Başkanlığı yaptım. <clears throat> yirmi üçüncü dönem milletvekili aday adayı, adayı oldum. Daha sonra dernek başkanı olma mezhebiyle e, siyaset yapmam, aktif siyaset yapmam çok etik e, gelmediği için e, tekrar arka planda partimize hizmet etmeye devam ettim. <clears throat> Her seçim döneminde, seçim dönemi hariç de e, partimizin her zaman ne bir neferi gibi çalıştım. Sandık başkanı oldum, mahalle başkanı oldum. Sadece son seçimde e, hiçbir görevimiz olmamasına rağmen Sayın Kurucu İl Başkanı Ahmet Kambur'la beraber elli üç tane köy programına katıldık. Ben e, kurulduğu günden beri bu partiye e, hizmet etme, ettim, etmeye devam ediyorum. İnşallah bundan sonra da e, belediye başkanlığı görevi verilse de verilmese de e, görev verecek arkadaşlarla beraber Süleymanpaşa Belediyesi'ndeki bugünkü Cumhur İttifakı'nın bayrağını indirmemek için e, son seçim otuz bir Mayıs akşamına kadar çalışmaya devam edeceğim.
Muhasebeci Muharrem Akyüz'ü, Tekirdağ'ın en büyük S T K'sının başkanı, Karadenizler Derneği Başkanı Muharrem Akyüz'ü aday olmaya, aday adayı olmaya iten neden neydi?
Şimdi bu <clears throat> dernek başkanlığı biraz açalım isterseniz şöyle. Ben iki bin dokuz yılında Karadenizler Dernek Başkanı oldum.
E, o günden bugüne kadar Süleymanpaşa'nın kültürüne, kardeşliğine, birliğine, beraberliğine çok değerli ve kıymetli hizmetler yaptık. Bunu yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber başardık. Biz Türkiye'de hiçbir dernekte olmayan bir bin iki yüz metre kapalı alan altı yüz metrelik bir kültür merkezi inşa ettik. altı yüz kişilik bir kapalı düğün salonu inşa ettik. Ayrıca iki bin dört yüz metrekarelik bir <clears throat> cenaze taziye evi inşa ettik. Bunları sadece ismi Karadenizler Derneği ama bütün Süleymanpaşalılara, herkese açık bir salon, herkese açık bir taziye evi. Bugüne kadar <clears throat> hem Tekirdağlı hemşerilerimizin hem Karadeniz hemşerilerimizin, bu bölgede yaşayan kim varsa, bizi tercih eden kim varsa <clears throat> bütün hemşerilerimizin düğün cemiyetlerini çok cüzi fiyatlarla, yani neredeyse maliyetine fiyatlarla e, bugüne kadar icra ettik. E, ve icra etmeye de devam edeceğiz. Ayrıca <clears throat> biliyorsunuz e, Karadeniz deyince şenlik geliyor aklımıza. Evet. E, sizin de defalarca katıldığınız gibi çok güzel bir yayla etkinliği, şenliği, etkinliği icra ediyoruz. Bu sene on dokuzuncusunu icra ettik.
Kiraz Festivali'nden sonra e, ikinci büyüklükte ya Tekirdağ adına
Evet, Tekirdağ'da, Tekirdağ'da e, en büyük kiraz festivali. Şey, en büyük kiraz festivali tabii. Yani festivalin sayısal olarak, katılım anlamında olarak. Ondan sonra e, en büyük organizasyon ve katılım bizim etkinliğimizde. Zira on dokuzuncusunu yaptık bu sene. Siz de geldiniz. iki üç gün boyunca oradaydınız. Teşekkür ediyorum katıldığınız için, katkı verdiğiniz için. E, beş yüz bin tane ziyaret kişi, misafirimizi ağırladık. Tam beş yüz bin kişi aynı çimen halkasında, horon halkasında buluştu. Eğlendi, yemek yedi, bizimle beraber halay çekti, bizimle beraber horon etti, bizimle beraber karşılama oynadı. Yani bu e, gerçekten Süleymanpaşa'da yaşayan bütün e, katmanlara rağmen, bütün kültür farklılığına rağmen herkes e, bir araya getirmek çok güzel bir duygu. İnşallah bundan sonra da daha büyük, daha güzel e, festivaller yapmaya, e, yayla şenlikleri yapmaya devam edeceğiz.
Karadenizliler Derneği Başkanı Muharrem Akyüz olarak, muhasebeci Muharrem Akyüz olarak Tekirdağ'ın her kesiminden oy alabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Şimdi Ferhat Bey, e, ben mizaç olarak da, yapı olarak da e, çok sevecen bir insanım ve sempatik bir insanım. Ben e, hayatım her evresinde e, insanların diyalogla her şey sorunu çözebileceğini düşünen ve bugüne kadar da hayatımda hep bunu uygulayan bir kardeşiniz. Ben eğer genel merkez tercih ederse, Süleymanpaşa halkı teveccüh gösterirse e, gerçekten Süleymanpaşa'da beş sene içerisinde çok güzel hizmetler yapacağız. Bununla ilgili ciddi çalışmalarımız var. Ama e, ben Süleymanpaşa'da yaşayan yüz altmış, bütün insanların yüz altmış dört bin tahmin ediyorum şey var, e, seçmen sayısı var. Herkesin oyuna talibim. Ve her kesimden, her kesimden bila istisna oy alabileceğimi düşünüyorum. Çünkü e, Bugüne kadar biz hem şahsım hem dernek başkanlığım döneminde kimseyi ötekileştirmedik. Herkesle dost olduk, herkesle arkadaş olduk. E bizim zaten hiç kimseyle hiçbir sorunumuz, problemimiz olmadı. Biz herkesi e, kucakladık. Herkesi, e, herkesle, her şartta, askeri müştereklerde e, diyalog kurma imkanını yakaladık. Bugüne kadar da bunda hep başarılı olduk. O anlamda benim e, genel merkez tercih ederse sahada e, hiçbir problemin olmayacağını düşünüyorum. Ama önemli olan tabii e, Sayın Genel Merkezimizin yapacağı ve il teşkilatımızın yapacağı tercihti.
İş dünyasından geliyorsunuz, Tekirdağ'ı tanıyorsunuz, Süleymanpaşa'yı tanıyorsunuz. Sık sık da yurt içinde, yurt dışında çok noktaya gidiyorsunuz, görüyoruz. Ne gibi planlarınız Süleymanpaşa için var? Bununla ilişkin fikirlerinizi alabilir miyim?
Şimdi <clears throat> az önceki sorunuz e, havada kaldı. E, isterseniz oradan başlayayım. Ben Süleymanpaşa'ya on, aşağı yukarı elli yıldır buradayım. elli iki yıl oldu. Süleyman, ben geldiğim zaman Süleymanpaşa'da e, İş Bankası Yapı Kredi arası bir cadde vardı. Sadece dar bir cadde vardı. Atlas Pasajı vardı. O günden bugüne Süleymanpaşa'da değişen sadece o cadde Tekire'ye kadar geldi. Süleymanpaşa'nın hiçbir zaman bir, bir yan bir caddesi, daha alternatif bir caddesi olmadı. Ben bugün oğlum İstanbul'da okuyor. Elinizde, ellerinizden öper. Ee, herkesin çocuklarına buradan saygı duyuyorum.
Allah bağışlasın.
Ee, baba dedi, ben okulu bitirince dedi, burada yaşamayacağım dedi. Neden oğlum dedim. Bu şehir dedi benim ihtiyaçlarımı karşılamıyor dedi. Neden oğlum dedim. Çocuk bana anlattı. Çocuğa hak verdim. Ve o gün e, biz ben <clears throat> Süleymanpaşa'da bir şeylerin değişebileceğini, bir şeylerin değiştirebileceğini kanaat getirdim. Ve beş arkadaş biz Tekirdağ'da Süleymanpaşa'yı karış karış gezdik. Denizini gezdik, kültürünü gezdik, turizmini gezdik, caddesini gezdik, imanını gezdik, pazarını gezdik, sokağını gezdik, yapılanları gördük, yapılmayanları gördük. Eksik olanlarını tespit ettik, insanlara sorduk, beklentilerini aldık. Tekirdağ'ın adeta bir beyin tomografisini çektik. Süleymanpaşa'nın adeta bir beyin tomografisini çektik. Bu projeleri <clears throat> bir büyük makro proje oluşturduk. Sonra bu projeleri <clears throat> birinci öncelik, ikinci öncelik, üçüncü öncelik diye ayırdık. İlk beş yılda <clears throat> acil olarak <clears throat> Süleymanpaşa'ya dokunacak olan projeleri elli dokuz tane proje olarak belirledik. Bu elli dokuz tane projeyi ön plana çıkardık. <clears throat> Bunların fizibilitelerini yaptık. Çizip projelerini hazırladık. Hatta bunların kaynaklarını bile bulduk. Çünkü biz <clears throat> seçim vakti, seçim zamanı, seçim dönemi güzel güzel renkli renkli kitaplara basılıp seçim kazandıktan sonra unutulan proje vermek istemiyoruz. Biz Eğer genel merkez <clears throat> tercih ederse, Süleymanpaşa halkı teveccüh gösterirse, kazandığımız gün o açıklayacağımız bütün projeleri beş yıl içerisinde tamamlamayı taahhüt ediyoruz. Gerçekten beş yıl içinde bu, bu yapacağımız projelerin bütçeleri de hazır. Yani biz bunların hepsini e, geliş, gerekli görüşmeleri yaptık. Gerekli şeyleri e, nereden neyi buluruz araştırdık. E, kaynaklarımız da hazır. Yani biz yarın öbür gün işte bizim belediyenin borcu vardı. O yüzden şunu yapamadık, işte para bulamadık, şunu yapamadık diye bir mazeret söz konusu değil. Yani eğer <clears throat> belediye makamlar mazeret üretme yerleri değildir. İcra makamlarıdır. Yani o göreve talipseniz <clears throat> yarın öbür gün borcu vardı, harcı vardı, şunu yapamadım, bunu yapamadım mazereti çok size şey gelmiyor. Yani <clears throat> çok kabul gören bir şey değil halk nezdinde. <clears throat> O yüzden biz bu şehre, e, bu şehirde büyüyen, bu şehrin tozunu, toprağını, çamurunu çiğneyen bir kardeşiniz olarak ben bu şehre aşık bir kardeşinizim. Ve ben Süleymanpaşa'yı çok seviyorum. Ve Süleymanpaşa'ya e, bir marka değeri katmak istiyorum. Süleymanpaşa'yı bir biz tercih edilebilir bir ilçe yapmak istiyorum. Süleymanpaşa'yı cazibe merkezi haline getirmek istiyorum. Niçin? Ya şimdi hepimiz yaz tatiline gideceğimiz zaman haritayı açıyoruz. Bir sürü işte Ayvalık'a gidelim, Bodrum'a gidelim, Kuşadası'na gidelim, Kaş'a gidelim, Alanya'ya gidelim diyoruz. Ben de diyorum ki Ankara'daki arkadaşım, Kayseri'deki vatandaşım, Afyon'daki vatandaşım desin ki Tekirdağ Süleymanpaşa'ya gidelim. Niye gidelim? Ya kültürel mirasımız var, turizmimiz var, denizimiz var, köftemiz var, kirazımız var. Süleymanpaşa'da olmayan her başka ilçelerde olmayan birçok kabiliyet var. Birçok katma değer yaratacak alan var. Ama bütün mesele bu iyi bir helva yapmak. Bugüne kadar helva yapamamışız. Yani bu potansiyel Süleymanpaşa'da var, bu kaynaklar var. Yani baktı, bakıldığı zaman e, ben tüm dünyayı geziyorum, Türkiye'yi de geziyorum. Yani adamlar dağ olmayan yere dağ çıkarmış, dağ yapmışlar. Deniz olmayan yere deniz yapmışlar. Yani Tekirdağ'da Allah her şeyi vermiş coğrafi olarak. Bütün şartlar mevcut. Ama bir türlü Tekirdağ vizyon projelerle, e, Süleymanpaşa vizyon projelerle e, kabuğunu kıramamış. Hep kısır döngü içerisinde, belli kalıplar içerisinde bırakılmış. E, bu biraz şey meselesi, e, tarz meselesi, ufuk meselesi ve vizyon meselesi. Ben <clears throat> benden ne bugün ne yarın ne de daha sonra seçilirsem eğer e, kimsenin yaptığıyla ilgili bir negatif eleştiri duyamazsınız. Ben herkesin yaptığına saygı duyuyorum. Kim bu şehir için taş taş üstüne koymuşsa, kim bu şehre bir çivi çakmışsa hepsinden Allah razı olsun. Ama ben diyorum ki daha iyisi var. Daha güzeli var. Süleymanpaşa Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında daha uygar, daha çağdaş, daha bir modern şehir olmayı hak ediyor. Daha fazlasını hak ediyor. Yani ben diyorum ki eğer Süleymanpaşa halkı, eğer genel merkez beni tercih ettiği durumunda bu kardeşlerine beş sene yetki verdiklerinde hayatlarında çok şey değişeceğini göreceklerdir. Süleymanpaşa'ya herkesin çok farklı bir gözle bakacağı herkes tarafından görülecektir. Yani benim siyasi kaygım yok. Siyasi, siyasi endişem yok. Ben herkesten her, her türlü desteği alırım. Yani velev ki çok iddialı konuşuyorum. Yarın seçildim. Cumhuriyet Halk Partisi'nden veya İYİ Parti'den veya başka bir partiden bir arkadaşımın çok güzel projesi var. Ben giderim o arkadaştan rica ederim. Proje Tekirdağ lazımsa, Süleymanpaşa'ya lazımsa o projeyi alırım. O projeyi uygularım. Ve derim ki bu şu partideki arkadaşımın projesi derim. Bundan hiç yüksünmem. Hiç gocunmam. Yani ben hayatım boyunca hiç ego sahibi olmadım. Herkese tavsiye ederim. Bütün iş hayatım boyunca ve siyasi hayatım boyunca herkese şunu söylerim. Makamınız büyüyorsa, büyüdükçe sizin daha mütevazi olmanız gerekiyor. O zaman o makamın bir anlamı kalıyor, bir değeri kalıyor.
Bir şehri geliştiren aslında kültür sanatla birlikte spordur. Siz de eski bir futbolcusunuz. Öncelikle spor, daha sonra kültür sanat adına ne gibi çalışmalarınız olacak?
Şimdi biliyorsunuz bizim e, adaylarımız kesinleşmeden e, mevcut projelerimizin açıklanması yasak. E, yani genel merkezin böyle bir prensip kararı var. Yasak demeyelim de böyle bir prensip kararı var. Biz de buna riayet ediyoruz. E, çünkü bizdeki projeler, genel merkez bunları denetliyor. Öyle havada kalacak çok uçuk kaçık projeler olup yarın halka karşı mahcup olmamak için bu projelerin genel merkezin denetiminden geçmesi gerekiyor.
O zaman düşüncelerinizi sorayım.
Tabii. Şimdi ben eski futbolcuyum. Ben Tekirdağ Spor ikinci ligdeyken Tekirdağ Spor'da top oynadım. Selahattin Ünlü vardı. Herkes bilir. Tekirdağ Spor'un antrenörüydü. Allah rahmet eylesin. Onunla başladım ben futbola. Daha sonra Yılmaz Spor'da top oynadım. Çiftliköy'de top oynadım. Polis Gücü'nde top oynadım. Karadeniz Spor'da hem başkanlık yaptım hem futbol oynadım. Ferhat Bey, ben futbolu bir şehrin e, simgesi olarak görüyorum. Bir şehrin heyecanı olarak görüyorum. Fakat ben sadece bunu doksan dakikalık bir temaşa olarak görmüyorum. Aynı zamanda bir şehirde futbol, kaliteli futbol ve e, gerçek futbol ekonomi demek. Yani nasıl ekonomi demek? Şimdi bir yatırım yaparsınız. Bu yatırımda belli bir süre gerekiyor. Yatırım maliyeti var, yatırım zamanı var, üretim maliyeti var, üretim zamanı var, pazarlaması var. Satacaksınız, para kazanacaksınız. Ama futbol öyle bir şey değil. Eğer siz futbolda belli bir çıtayı yakalarsanız, belli bir seviyeye gelirseniz, Pazar günkü maç için cumartesinden, cumadan buraya gelen seyirciler üç gün üç gece burada kalır. E, pa, e, esnafa bir hepsine katkı verir ve geri döner. Yani ertesi gün paraya döner. Dolayısıyla biz Tekirdağ, ben Tekirdağ Spor oynadığım zaman deplasmandan her sene buraya deplasmandan on on beş takım geliyordu. on beş takım geldiği zaman Tekirdağ'da yatacak yer kalmıyordu. Çorbacıda çorba kalmıyordu. Köfteci de köfte kalmıyordu. Fırınlarda ekmek kalmıyordu. Bu çok ciddi bir ekonomik katkı veriyordu Tekirdağ Spor o dönem şeye, şehre. Dolayısıyla futbola, spora böyle bakmak lazım. Bu açıdan spor, Tekirdağ sporunun, özellikle Tekirdağ sporunun, yani bizim göz bebeğimiz Tekirdağ Spor. Ee, tabii ki amatör sporlar çok önemli, çok değerli. Cüneyt Başkan Allah razı olsun çok güzel bir tesis yaptı. Ama şimdi bu tesisi biraz daha büyütüp amatör kulüplerimize de bu anlamda biraz destek verip Tekirdağ Spor'umuzu mutlaka bir üst liglere taşımamız lazım. Bu şehre, bu şehrin esnafını en kolay ve en çabuk yoldan kalkındıracağımız bir hamledir Tekirdağ Spor'un bir üstlere, üstlere çıkması. Bunun için de benim ciddi çalışmalarım var, ciddi projelerim var. İnşallah geldiğimde bir sporcu, sporcu olarak, yani hala e, futbolu çok seven ve futbol oynamaya çalışan, halı sahaya giden bir kardeşiniz olarak ben Tekirdağ Spor'u en kısa zamanda, en kısa zamanda hak ettiği yere, hak ettiği değere, hak ettiği marka değerine. Yani bir de şöyle bir şey. Yani siz bir, bir reklam yapacaksınız. Yapacağınız bu reklam için bir sürü masraf ediyorsunuz. İşte dergi bastıracaksınız, film reklam vereceksiniz, televizyona vereceksiniz. Ama Tekirdağ Spor bir marka. Yani bir maç oynadığı zaman, televizyonda canlı verildiği zaman bütün dünya seyrediyor yani. Kendinizi tanıtmış oluyorsunuz. Yani o anlamda çok geri dönüşü alabileceğiniz bir alan, spor alanı. O yüzden e, Tekirdağ Spor bizim göz bebeğimiz ve ben e, en kısa zamanda Tekirdağ Spor, Tekirdağ Spor'una en hızlı şekilde e, yatırım yapacağım ve çok e, Tekirdağ Spor hak ettiği yere inşallah getireceğiz hep beraber.
Aday, inşallah gönül ister ki aday adaylığınız adaylığa dönüşür.
İnşallah.
Aday yapılmadığınız, olmadığınız takdirde, olamadığınız takdirde diğer e, aday olan arkadaşınıza destek verecek misiniz?
Ben konuşmamın başında söyledim. Benim bu partinin kurucusuyum. Benim bu partiye küsmek, darılmak gibi bir lüksüm yok. Çünkü bu parti bizim çocuğumuz gibi. Bizim sayemizde Tekirdağ'da doğdu. Dolayısıyla biz partiye küsemeyiz. Ben yirmi bir yıldır AK Parti döneminde bu partiye hiç arkamı dönmedim. Hiç de küsmedim. Hiç aday olup olmaması, olmamama bakmaksızın, listede kim olduğuna bakmaksızın her zaman destek verdim. Biz temel yoklamasının olduğu gün buradaki bütün adaylar arkadaşlarla bir araya geldik. Onlarla oturduk, konuştuk. Ve şöyle bir karara, şöyle bir söz verdik birbirimize. Kim aday olursa olsun kendimiz adaymış gibi çalışacağız. Ve bütün arkadaşlarımın ben bu taahhütlerine, bu verdikleri söze uyacağından eminim. Hepsini çok iyi tanıyorum. Kim olursa olsun yeter ki Millet İttifakı'nın Şu andaki belediye biliyorsunuz Millet Cumhur İttifakı ile beraber gireceğiz seçime biz. Buradan Cumhur İttifakı'nın ortaklarına da selam, saygılar sunuyorum. Ee, bu bayrak burada inmemesi lazım. Ben iki bin dokuzda kaybettim. Belediyenin kaybetmenin ne kadar zor bir şey olduğunu biliyorum. Ee, yani o sizin olan belediyenin, yani öbür, öbür partiler de bizim ama yani sizin taraftar olduğunuz bir belediyenin başka bir e, taraftar gruba geçmesi e, insanın bazen çok üzüyor. Çok üzücü bir şey o. O açıdan ben bir de biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Ak Belediyecilik markası var. Dünya markası. Yani o markanın, bu hizmetlerin e, eğer bizim dönemimizde devam ederse e, yatırımları çok daha kolay alabileceğini, e, bu projelerle ilgili paraların çok daha rahat alınabileceği konusunda e, insanın eli kolu, yani burada merkezi hükümetle şey aynı tarafta olunca bu işlerin daha kolay yürüdüğünü Cüneyt Başkan döneminde gördük. Dolayısıyla e, bizim benim o konuda bir şeyim yok, sıkıntım yok. Ben aday olsam da olmasam da bütün e, adaymış gibi bütün arkadaşlarıma aynı desteği vereceğim. Bir de şöyle bir şey var Ferhat Bey. Şimdi bakın bunu herkes e, şey yapıyor. E, ben benim en büyük e, özelliğim barışçıl olmamdır. Benim bir iddiam var. Ben şöyle bir iddia koyuyorum ortaya. Diyorum ki bu şehri biz, bu şehri beraber yöneteceğiz. Ben S T K'dan gelen bir kardeşinizim. Ben S T K'ların ne anlama geldiğini ve gücünü biliyorum. Yıllardır bununla ilgili mücadele veriyorum. Bu şehirde yaşayan bütün değerler, S T K'sından basınına kadar, medyasından esnaf kuruluşlarına kadar, bütün muhalefet partilerine kadar bu şehirde ben herkesi bir kardeşlik ve barış ortamına sokmak istiyorum. Başka türlü burada başarılı, başarı elde etme şansınız yok. Yani mesele mevzu Süleymanpaşa ise gerisi teferruat diyebilecek konuma herkesi getirmemiz lazım. Yani şimdi e, şimdi örnek veriyorum. E, biz Süleymanpaşa'yı kazandık. Büyükşehir şu an şeyde e, Cumhuriyet Halk Partisi veya işte Millet İttifakı'nda. E, ben e, doğru adım atarsanız, düzgün diyalog kurarsanız, hiçbir belediye başkanının, sizin partinizden olsun ya da olmasın, halkın hizmetine hayır ben buna hayır vereceğim ya da ben bu yardım yapmam diyebileceğine inanmıyorum.
Kesin.
Ama siz isterseniz, siz ötekileştirirsiniz, millet de sizi, o da sizi ötekileştirir. Burada barışçı olmak lazım. Seçildiğiniz seçilene kadar her türlü mücadele yapabilirsiniz. Ama seçildikten sonra mevzu Süleymanpaşa deyip herkes rozetlerini bir tarafa bırakacak. Süleymanpaşa'yı nasıl daha güzel, daha nasıl daha modern yaparız? Bunun herkes bunun sevdasında olmalı.
Arayışında olmalı. Bu anlamda ben bir de her seçim dönemi şimdi herkes meydanlarda söyler. Beraber yöneteceğiz falan, şeffaflık vesaire. Ben öyle demiyorum. Ben bunu sözde de söylemiyorum, özde söylüyorum. Çünkü bu, bu, bu şehre yatıracağım her kuruş benim param değil. Yapacağım alan da benim alanım değil. Bu şehrin parası ve bu şehrin alanı. Dolayısıyla yapacağım her şeyi kabul eder ya da etmez. Bu şehrin paydaşlarının tamamıyla paylaşmak durumundasınız. Bunun hesabını vermek durumundasınız. Mesela en önemlisi kent konseyleri çok pasifize edilmiş şekilde. Ya da işte siyasi partilerin arka, arka bahçeleri olmuş. Bu çok doğru değil. Ben, biz Allah nasip ederse kent konseylerini gerçek vasfına kazandıracağız. Orada Tekirdağ'ın, Süleymanpaşa'nın geleceğinin tartışıldığı, konuşulduğu ve oradan ortak aklın çıktığı güzel projeler çıkacak o kent konseyinden. Yani sırf parti siyasi kaygılardan ya da siyasi münazaralardan sebep karşıt görüşten insan olabilir. Varsın olsun, önemli değil. Ama kalkar oradan birisi çok güzel bir şey söyler. O proje başka bir yere evrilir. O proje daha rentable hale gelir. Daha güzel hale gelir. Dolayısıyla konuşmak, çok seslilik, e, demokraside olması gereken şeyler. Belediye yöneteceğiz. Bizim şöyle bir mazeretimiz yok. Yani beş sene sonra halk bizi teveccüh ederse, ya işte ben şununla kavga ettim, şu bana şunu vermedi, bu, bu böyle oldu, onun için ben hizmet yapamadım deme şansımız yok. Çeşmenin başındayız, daysanız sorunu çözeceksiniz. Mutlaka çözeceksiniz, çözmelisiniz. Halk siz çözesiniz diye size bu yetkiyi vermiş. Dolayısıyla biz o anlamda herkesle e, önce Tekirdağ'ın kardeşliğini, barışını, Süleymanpaşa için bir araya gelmeyi sağlamalıyız. Bu birlikteliği sağlamalıyız. Ben bakıyorum, bazen belediye meclis kararlarına bakıyorum. Yani, yani bu şehirde hepimiz yaşıyoruz. Yani şu su kuyusuna hayır verilmez. Asbest borularının değiştirmesine hayır verilmez. Yani bu sudan hepimiz içiyoruz yani. Elektrikler kesildiğinde su kuyuları arıza yaptığında depolanan suyu hepimiz içeceğiz yani. Bunu sade o partili bu partili diye çeşmeleri sağa sola ayırma şansımız yok ki. Yani bu, bu şehrin iyiliklerinden hepimiz fayda, fayda, faydalanacağız. Ama negatiflerinden hepimiz zarar göreceğiz. Yani çöpün kokusunu hepimiz çekeceğiz. Ama güzelliğin keyfini de hep beraber yaşayacağız yani. Olaya böyle bak, bakmak lazım. Süleymanpaşa'nın bugüne kadarki bu kısır çekişmesini ortadan kaldırmak lazım. İlk önce yapılması gereken şey bence projeden daha önemlisi bu. Buna insanları inandırmamız lazım. S T K'larımızla bir araya gelmemiz lazım. Varsın eleştirsin. Çok önemli değil. Eleştirecek tabii canım. Basının görevi eleştirmek yani. Veya X bir S T K'nın görevi eleştirmek. Sendikalarımız çok değerli. Bir araya gelmeliyiz, konuşmalıyız. Herkesin fikrini almalıyız. Yani ben belediye başkanıyım. Halk bana yetki verdi. Ben ne dersem o olur. Böyle bir şey yok.
Benim böyle bir yönetim, yönetim anlayışım hiç olmadı. Olması da mümkün değil. Ben ekiple yönetirim. Ben sadece orkestra şefi gibi dururum. Ama kemanı başkası çalacaktır. İşi odur çalacaktır. Davulu başkası çalacaktır. İşi odur çalacaktır. Işığı başkası tutacaktır. İşi odur tutacaktır. Yani ben belediye başkanı, yapay zeka olsanız hepsini başaramazsınız. Hepsini yapamazsınız. Dolayısıyla burada tabii önce bir, bu iş bir kadro işi. Bu iş bir ekip işi. Yani bir de en önemlisi şu Ferhat Bey. Şimdi bu şehir kime bırakacağız? Kim için çalışıyoruz? Kimin için uğraşıyoruz? Çocuklarımız için. Doğru mu? E şehrin yönetimlerinde hiç gençler yok. Hiçbirinde yok gençler yani. E bu gençlerin bu kendi geleceklerine dair söz hakkı yok mu? Onlara sormayacağız mı siz ne istiyorsunuz kardeşim? Nasıl bir şehir istiyorsunuz? Sorulması gerekmiyor mu? Herkes bunu söylem olarak söylüyor. Uygulamada yok. Bizde öyle olmayacak. Allah nasip ederse benim e, yönetim kadromunda karar verici anlamında bir sürü genç arkadaşım olacak. Bayanlar olacak. Niye? Bu şehir hep beraber paylaşacağız. Bu şehir onlara kalacak. Ben bilgisayarı kırk yaşında gördüm. Ama bugün çocuklar şeyde doğuyor, bilgisayarın içinde doğuyor. Ben dünya görüşleri farklı sorguluyorlar, soruyorlar, örnek alıyorlar, getirip önüne proje koyuyorlar. E bu kötü bir şey değil ki. Gençlerden niye korkuyoruz ya? Bu madem gençler için yapacağız bunu, bu kendi geleceklerine kendileri karar versinler. Bu anlamda da bizim bir farklılığımız olacaktır. Herkes de bunu görecektir.
Muharrem Bey, öncelikle YouTube yayınımıza, ortak yayınımıza konuk olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Bir teşekkürü de bizlere bu ortamı sağlayan Ramada Otel'e teşekkür ediyorum. Ee, hoş geldiniz. Ee, hayırlı olsun. Ee, Allah utandırmasın diyorum.
Evet, ben de bizi dinleyen, sesimizin ulaştığı herkese teşekkür ediyorum. Bu süreçte hem bizim partimizden hem diğer partilerden bu davada ben de varım diyen bütün aday adayı arkadaşlarım, aday arkadaşlarım, adı açıklanmış, aday olarak açıklanmış arkadaşlarım da var. Onların hepsine başarılar diliyorum. Her şey Süleymanpaşa için olsun. Mevzu Süleymanpaşa ise bütün farklılıkları bir kenara bırakalım. Barış içinde güzel bir Süleymanpaşa yaratalım hep beraber diyorum. Herkese saygılar, sevgiler sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz.